Evet abi, albüm Prestij Müzik'ten çıktı.
Evet.
Ee, onlar da seni yalnız bırakmadılar bugün.
Evet, çok teşekkür ediyorum kendilerine.
Burada çok değerli dostlarımız da var. Onlara da bir alkış rica edelim. Evet sevgili Mahsun'dan başlayalım. Şöyle ben mikrofonu size bırakıyorum. Edip abi için söyleyeceğiniz mutlaka bir şeyler vardır. Ee, şöyle bir dolaşalım.
Edip Akbayram deyince ben yetmişli yıllara bir anda dönüyorum. Çünkü benim ilk öğrendiğim şarkı, ilk öğrendiğim türkü, sözleri Nazım Hikmet'in, müziği Edip Akbayram'ın Gidenlerin türküsüydü. Ve yıllar sonra onunla çalışmanın mutluluğunu, onunla aynı çatıyı paylaşmanın mutluluğunu yaşıyorum. Saygılarımı sunuyorum, onu çok seviyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Ben de, ben de Edip abi deyince e, ilk aklıma gelen e, ona hepimizin saygısı var. Çünkü o e, sanata yirmi yedi yılını vermiş. Gerçekten e, çok büyük bir, çok iyi bir insan. Onu hepimiz çok seviyoruz. Saygıyla önünde eğiliyoruz onun.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Bu kadar.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili Edip abim o kadar engin bir deniz ki onu ben kelimelere sığdırarak anlatabileceğimi sanmıyorum. Sadece eğer e, önümdeki günlerde ondan bir nebze olsun bir şeyler öğrenebilirsem ne mutlu bana diyeceğim.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Sağ olun.
Artık ilaveler yapalım herhalde. Çok güzel bir ses, e, muhteşem bir yorum ve her şeyin ötesinde bir sanatçı. Başka hiçbir şey denemez herhalde.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Sevgili Edip Bey, kendisiyle aynı ailede, aynı ailede olmaktan o kadar mutluyum ki. Çünkü böylesine büyük bir insanla aynı aileyi paylaşmak her insana nasip olmaz herhalde.
Eyvallah. Harikasınız. Evet ve son olarak
Edip Akbayram yıllardır sanatçı kişiliğinden, yaşam tarzından, ilkelerinden ödün vermeyen ve bu piyasada ayakta kalabilmeyi başarmış ender birkaç insandan birisidir. Ben kendisine son iki kasetine vokal yapma şerefine eriştim. Dünyanın en güzel, en tatlı insanlarından biri. Benim yaptığım toplumcu gerçekçi müzikte bana önder, pir olmuş birkaç insandan biri. Onu aslanlar gibi seviyoruz. Onu dinlemeye devam ediyoruz.
harikasınız.
Evet, sana da gelecek sıra. Evet Edip abi, e, yaptığın işin aslında e, devamını sen o idealist kişiliğini sadece kendi bünyende veya işte e, hedef kitlende değil, çocuklarında da evlatlarında da e, barındırmışsın. Bir tanesinin ismi Türkü, bir diğerinin ismi Ozan.
Ozan. Ozan.
Evet, onlar da şu anda burada yanımızda. Onlar uğraşıyorlar mı müzikle?
Kızım Devlet Konservatuvarı piyano bölümü birinci sınıf öğrencisi.
Evet.
Oğlum bu sene üniversiteye girecek.
Hı hı.
Ee, amatör olarak grupları var, gitar çalıyor.
Peki bir kuşak çatışması var mı yeni jenerasyonda?
Yo, biz biz e, çok iyi anlaşıyoruz.
<laughs> Bir şey. Ha? Hı.
Bir defa ben e, her yaştan insanı
Dövüyor musun abi? Açık şey yapalım da yani. Vallahi yani dövdüğün oluyor mu? Olur, şey yapma.
sor, sorabilirsiniz.
Dövüyor mu güzelim seni? Açık konuşalım, şey yapma. Dövmüyor mu hiç? Harika, peki.
Onlar e, yani çocuklarım değil, tüm çocuklar benim yaşama gücüm. Ben çocukları çok seviyorum.
Hı hı.
Onları dövmek ne kelime, onları hep yüreğimizde hissetmemiz lazım biz.
Ne güzel, peki. Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili Türkücüm, sana da çok teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi Nedime Özsayın var. Telefonun diğer ucunda. Adıyaman'dan aramış komşu. Nedime Hanım, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Beyaz.
Na- nasıl,
İyi akşamlar Edip Bey.
İyi akşamlar.
nasılsınız?
Beyaz, e, Mendilimde Gül Oya'yı çok güzel söylüyorsun. Herhalde içinde R harfi olmadığından dolayı.
Evet, mendilimde Gülo'ya, aslında çemberimde de R olduğu için mendilimde diye şey yapıyoruz.
E, ben bir şey rica edeceğim. Edip Bey'le bu türküyü bu akşam söyleyebilir misiniz?
Da, İnşallah ilerleyen dakikalarda e, söyleriz tabii. Edip abi söyler miyiz mendilimde Gülo'ya ilerleyen dakikalarda?
Sen başlarsın biz...
Sabaha karşı falan yani ben bayağı bir ilerleyen program bittikten sonra, haberlerden sonra şöyle doya doya bir söyleriz.
<laughs>
Evet Nedimeciğim, Edip, abi, Edip abiye var mı sormak istediğin, söylemek istediğin bir şey?
E, sormak istediğim bir soru yok Edip Bey'e. Pardon, bir şey soracaktım. E, kasetinde, <laughs>
<laughs> Olur güzelim. Sen netleş ha.
kasetinde genelde özgün müziğe yer veriyor.
Evet.
Ee, çıkacak kasetinde eski türkülerimiz yer alacak mı acaba? Çünkü ben türküleri çok seviyorum.
Çıktı. Kaset de.
Bu gurbette yeni geldi.
Evet, yeni çıktı tabii. Belki arkadaşımız takip etmemiştir.
Evet. Evet, kasetimiz de burada.
Geçtiğimiz günlerde eski hit olmuş parçalarımızı bir albümde topladık.
Hı hı.
E var mı yani yeni... E, Nedim'e soru neydi?
Vazgeçtim artık <laughs> peki.
Eski türkülerden oluşan, evet.
Peki. Eski türkülerden. Peki, çok teşekkür ediyorum Nedimeciğim.
Mutlu yıllar Beyaz.
Sağ olasın.
Doğum günün kutlu olsun.
Çok teşekkürler.
İyi akşamlar.
Sağ olasın.
Teşekkür ediyorum.
Evet, şimdi e, abi seninle... O Alişan Bey.
Alişan Bey, siz iner misiniz çıkar mısınız değil miydiniz biraz önce televizyonda? <laughs> Programdan program. Hoş geldiniz Alişan. Nasılsın? Sağ olasın, teşekkürler.
Hoş geldin.
Evet abi, şimdi seninle aynı dönemde çıkmış ee, yine senin gibi idealist insanlar vardı. Ama onlar zaman geçtikçe ee, hafif erimeye, sivri uçlar yumuşatılmaya <laughs> başlandı mı diyelim. Ne oldu? Bir dönme mi söz konusu oldu? Bir şeyler oldu. Biraz sen herhalde e, kendi çizginde o yalnız kalanların içindesin herhalde, değil mi? Öyle bir şey var.
Yani o tür anılarımız oldu, yaşandı. Ama bence sanatçı kendi kimliğinden sorumludur.
Evet.
Ben bu ülkede sanatımı icra ediyorum. Bu ülkenin insanlarıyla iç içeyim. Ve bu şarkılarımı da yıllarca söyledim. Dün de söyledim. Bugün de aynı kararlılıkla söylüyorum. Sesim çıktığınca yarın da söyleyeceğim.
Nedir peki abi yirmi yedi senenin e, olayı nedir? Neden yirmi yedi sene hala aynı parçalar bu kadar ayakta kalabiliyor?
Bilemiyorum yani yalnız e, şunu söyleyebilirim. Yaşadığım toplumda her zaman saygı ve e, sevgi çerçevesi içerisinde oldum. Elimden geldiğince bu coğrafyadaki insanlara nitelikli şeyler üretmeye çalıştım ki insanlarımız gerçekten her şeyin en güzeline layıklar. Yalnız bir şey var tabii, e, biraz tepkisiz bir toplumuz.
Evet.
Önümüze kötü şeyler de sunulsa maalesef bunu kabul ediyoruz.
Evet.
Ama bunu kabul etmezsek çok daha güzel günler göreceğiz.
Peki bu tepkisizlik böyle devam edecek mi abi? Nereye kadar devam edecek?
İşte ben sanatçı olarak etmesin diyorum.
Ha?
Yani haklı olduğumuz tepkileri her zaman söyleyelim.
Evet. Sizin var mı bir girişiminiz, tepkiniz?
Ben şarkılarımla söylüyorum yıllarca o tepkilerimi.
Tepkinizi veriyorsunuz.
Tabii yeri geldiği zaman bedelini de ödüyorum.
Evet.
Ödedim de ama onur duyuyorum.
Peki Adnan Şenses abimiz var telefonun diğer ucunda. Evet. Buyurun, ben sizi baş başa bırakayım Adnan abi. Adnan abi iyi akşamlar. Alo. Adnan abi. Adnan abi. Adnan abi evde misiniz? Bir maniniz yoksa annemler de oturmaya geldi. Adnan abi. Evet, herhalde hatlarda bir karışıklık var.
Bağlantı, evet.
Biraz sonra bağlanır. Şimdi e, son dönemde çok söylediğin önemli bir şey daha var. Bu son dönemde çıkan parçaların yüzde sekseninin, söylenen parçaların yüzde sekseni gibi çok büyük bir kısmının çalıntı e, olduğunu, evet, alıntıyla çalıntı arasında bir fark var mı?
Ve alıntı. Evet.
Alıntı.
Yok, aşağı yukarı <laughs> aynı yani.
<laughs> He? Biraz var herhalde ya. Çalıntı, çalanların sığındığı nokta mı alıntı? <laughs> Öyle mi diyorlar? Çalmadım, aldım mı diyorlar?
<laughs> Yani e, aslında ikisi aynı kavramlara giriyor tabii.
<laughs>
Bir tanesinde işte altı mezur, dokuz mezur, <laughs> beş mezur falan gibi e, son dönemlerde böyle e, kelimeler ortaya çıkıyor.
Evet. Evet.
Fakat e, şu bir gerçek ki son dönemlerde Türk popuna baktığınız zaman gerçekten çok hit olmuş parçaların melodik kısımlarını maalesef e, hep Crack müzik olabilir, Avrupa müzikleri olabilir. Bunların e, alıntı ve çalıntı olduğunu görüyoruz. Ve herkes kendi üretmeden altına büyük bir cesaretle imza, yani tabii ki imzasını da atabiliyor.
Evet. İsim vermeye gel, herkes kendini biliyor. Evet.
Bence bu yanlış bir şey. Çünkü sanatçı bir şeyler üretir ama iyi üretir ama kötü üretir. Bunun yargısı halktır.
Evet.
Ama insanları kandırmak bence çok yanlıştır.
Peki Adnan Şenses. Hatta Adnan abi iyi akşamlar.
İyi akşamlar Beyaz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ad
Çok teşekkür ederiz. Buyurun, ben Edip abiyle sizi baş başa bırakıyorum.
Adnan abi iyi akşamlar.
Edipciğim, iyi akşamlar. Böyle e, habersiz sürpriz yapıyorsunuz bana. Veya ben size sürpriz yapıyorum habersiz. O bakımdan e, evvelki akşam da beraberdik.
Evet.
Çok güzel bir kokteyl oldu. Albüm çok güzel olmuş.
Sağ olun.
Evimde e, her dakika dinliyorum. Ve e, tabii senin bu çıkışın oluyor zannediyorum. Biraz suskun kaldın birkaç yıl.
Aslında aslında pek suskun sayılmayı biz hep vardık fakat bir talihsizlik sanıyorum. Her ne hikmetse hep böyle promosyonu çok eksi olan firmalarla çalıştım. Ee, ben her zaman e, aynı düzeyde güzel şeyler yapmaya çalıştım ama sağ olsun e, Prestij Müzik ailesi bu değerlendirmelerime çok geniş açılı verince başarılıydım. Belki biraz daha başarılı oldum diye düşünüyorum.
Evet, peki.
Tabii yani şunu söyleyeyim.
Evet.
E, gerçekten Prestij Müzik, Prestij Müzik ailesi gerçekten bir bütün. E, hepimiz o firmaya o kadar bağlıyız ki senin de bizim aramıza gelmenle birlikte Prestij e, daha da güçleşti, daha da kuvvetlendi. E, seni bir kardeş olarak zaten yıllardır yılı, yıllar yılı çok severim. Sen çok güzel bir kardeşsin.
Çok teşekkür ederim.
Ee, inşallah bu albümünle, bu albümünle birlikte e, çok büyük bir çıkış yapacağına inanıyorum. Çok büyük bir tiraj yakalayacağımıza inanıyorum Beyazcığım.
Yaptı zaten.
Tabii e, Edipciğimi e, biraz da basın ve medya olarak e, hep yanında olmamız gerekiyor. Çünkü bu tür e, sanatçı kardeşlerimiz artık bilmiyorum e, gerisi gelecek mi gelmeyecek mi ama biraz zor gelecek. Onun için Edip kardeşimizin kıymetini iyi bilelim.
Ama Edip abi diyor ki, öyle zannediyorum, her gün basında boy boy fotoğraflarım çıkmasındansa e, ayda bir tane çıksın ama sağlam bir şey yazsınlar bana
Ya o tabii o
E gayet
yeter diyor, değil mi?
çok çok önemli.
tabii yani e, Edip'e, Edip'e yakışır, Edip'e yakışır e, programlar istiyorum zaten.
<laughs>
O bakımdan ben e, Edip'ciğimi kutluyorum Beyazcığım.
Sağ olun.
Seni de yanaklarından öpüyorum.
Çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Adnan abi çok teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyorum.
Sağ ol Edip'ciğim. Teşekkürler. Hoşça kal.
Sağ olun.
Sağ olun. Adnan abi çok teşekkürler.
Hoşça kal.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.